Herkese merhaba arkadaşlar, Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bugünkü eğitim videomuzda sizlerle birlikte filtre formülünü baştan sona inceliyor olacağız ve 3 tane senaryoyla, örneklerle bu formülü daha iyi anlamaya çalışacağız. Filtre formülü arkadaşlar Office 365 ya da Microsoft 365 versiyonunda geçerli bir fonksiyon. Eğer Excel'i web ortamında kullanıyorsanız web ortamında da ücretsiz bir şekilde ücretsiz hesabınızdan da kullanabiliyorsunuz. Onu da hatırlatmış olalım. Bunun gibi formülleri derinlemesine incelediğimiz video serilerimiz var. Eğer siz de formülleri derinlemesine incelemek ve anlamak isterseniz formüller oynatma listemize göz atmanızı tavsiye ederiz. Şimdi gelin hep birlikte filtre formülünü baştan sona öğrenelim. Arkadaşlar filtre formülünden önce, filtre formülüne başlarken dizi formülleriyle ilgili bilmemiz gereken bir nokta var. Bunu şu şekilde açıklamak istiyorum. Herhangi bir hücreye eşittir yazıp arkadaşlar, örneğin şuradaki şehir sütununu dikkate alalım. Şehir sütununu seçtim. Eşittir çift tırnak içerisinde Ankara diyelim ve çift tırnağımızı kapatıp Enter'a tıklayalım. Burada arkadaşlar Ankara değerlerine doğru, Ankara olmayan değerlere ise yanlış yazdığını görebilirsiniz. Aslında filtre formülü arkadaşlar buradaki şeyi dikkate alarak, doğru ve yanlışları dikkate alarak çalışan bir formül. Doğruları kendi içinde filtrelediğini düşünün burada. Yani doğru olanlar burada mesela Ankara'lar. Hep gördüğünüz gibi Ankara, burada da Ankara var. Ve diyelim ki biz ilk örneğimizde neymiş? Maaşı 5000'den büyük olan kişilerin birim ve isimlerinin listesini getirelim. Yani bu maaşı 5000'den de büyük olabilir. Şehri Ankara olanlar da olabilir. Ortada bir şart var. Veya hiçbir şart da olmayabilir bu arada. Yani direkt siz başka bir şeyi çekmek istiyor da olabilirsiniz. Ama filtre formülünün adı üstünde bir şart var ve o şartı filtreleyerek karşımıza getirmesi gerekiyor. Şimdi buradaki doğruları yine highlight edeyim. Mesela Ankara, bu da Ankara. Ben bu şimdi çizdiğim ya da seçtiğim satırlarda herhangi bir bilgiyi döndürebiliyorum. Yani mesela Ankara olanların isim ve doğum tarihlerini getir diyebiliyorum ya da birim ve isimlerini getir diyebiliyorum. Şimdi örneğimizi yapalım. Delete düğmesine tıklayarak şurayı tekrardan yakınlaşayım. Eşittir arkadaşlar. Filtre formülünü çağırıyorum. Filtre formülünün 3 tane argümanı var. İkisi zorunlu argümanlar. En sondaki yani boşsa argümanı opsiyonel bir argüman. Bu argümanı filtre formülüne tanıtsak da olur, tanıtmasak da olur. Tanıtmazsak ne olur, tanıtırsak ne olur onları da göreceğiz. Dizi argümanı arkadaşlar bizim sonucunu görmek istediğimiz dizi ya da sütunlar ya da satırlar diyebiliriz. Ben birim ve isim demişim burada. Birim ve ismi o yüzden kapsayacak şekilde buradaki iki sütunu dikkate alıyorum ve tüm satırlarını dikkate alıyorum. Noktalı virgül koyuyorum arkadaşlar. Şimdi döndürmek istediğim yer bu iki dizi. İki sütunlu ve birçok satırı seçtim. Ama burada tüm satırları döndürmek istemiyorum. Bazı filtreler uygulamak istiyorum. Filtremde diyelim ki ilk başta Ankara örneğini verdiğim için oradan devam edeceğim. Şehir sütunu, şöyle sütunu seçtiğim zaman tüm tablonun sütununu seçmiş oldum şöyle gördüğünüz gibi.
73'e kadar. Şehir eşittir diyoruz arkadaşlar. Çift tırnak içerisinde Ankara. Çift tırnağımı kapattım. Boşsa argümanını şimdilik es geçelim. Parantezimi kapatıyorum. Aslında bu kadar basit bir formül. Çok işimizi çok rahatlatan bir formül vardı gerçekten. Diyoruz ki ben buradaki şeyleri istiyorum. İki sütunu istiyorum. Birim ve isim, birim ve isim sütunlarını istiyorum. Ama hepsini istemiyorum. Şehri Ankara olanları sadece benim önüme getir. Filtremi de burada koyuyorum arkadaşlar. Enter düğmesine tıkladığım zaman şehri Ankara olan, şöyle genişletelim, birimler ve isimler karşıma geliyorlar. Hatta bunu güzel bir fonksiyonumuz daha var. Sırala fonksiyonu. Başına da sırala fonksiyonunu getirip sıra yazdığım zaman sırala geliyor. Dizim benim zaten bu. Yine noktalı virgül koyuyorum. Sıralama dizini birinci dizin, yani birinci sütuna göre sıralayacak. Yani şu birimlere göre sıralayacak. Sıralama düzeni işte artan mı azalan mı, artan olsun. Sütuna göre argümanına geldik arkadaşlar. Burada da yanlışı seçeceğiz. Çünkü satıra göre satırları dikkate alarak şey yapacağız. Yanlışı seçelim ya da sıfır yazabiliriz. Parantezi kapatıp Enter'e tıkladığım zaman birimler de sıralı bir şekilde geldi. İsimler de güzel bir şekilde karşımıza geldi. Şimdi bu dinamik bir formül arkadaşlar. Ben yarın bir gün en aşağıya tablomun en aşağısına mesela 74 seri numarasını ekledim. Bir kere daha bir tane daha Ankara ekledim. Buna muhasebe diyelim. Salih Hocaoğlu diyelim. Belli olsun diye. Vesaire vesaire bir sürü şey girebiliriz. Buraya arkadaşlar geldiğimde direkt Salih Hocaoğlu formülüme dahil oluyor. En güzel yanı da bu filtre formülünün. Dinamik bir formül. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci örneğime geçeceğim. İkinci örneğimde de demiş ki maaşı 5000'den büyük olan ve Ankara'da görev yapan kişilerin birim ve isimlerinin listesini buraya getirelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane şart var arkadaşlar. Burada isterseniz geleneksel yoldan nasıl yapabiliriz? Ctrl Shift L kısa yolunu kullanalım. Buraya filtre düğmelerini getirelim. Ben istiyorum ki maaşı hem 5000'den büyük olsun. Şurayı açtım. Sayı filtrelerinden büyüktür dedim. 5000 dedim. Tamam dedim. Ve Ankara'da olacak. Şehri de sağ tıklayıp filtreden şöyle filtreleyelim. Bana bunlar lazım yani. Hem bunların maaşı 5000'den büyük hem de Ankara'da yaşıyorlar. Ya da Ankara şubesinde çalışıyorlar. Bana bunların şehir, birim ve isim bilgileri lazım. Şehir, birim ve isim listeleri lazım. Şöyle şehri de görmek istiyorum. Şimdi Ctrl Shift L'ye tıklayarak iptal edin bunu. Arkadaşlar burada ve bağlacı var. Yani ve şartı var arada. Hem 5000'den büyük olacak hem de Ankara'da olacak. Bu gibi dizi formüllerinde ve şartını çarpı işaretiyle sembolize ediyoruz. Bunu adım adım göstereceğim size. Eşittir diyorum arkadaşlar şimdi. Maaşı 5000'den büyük olması için maaş sütunu seçtim ve büyüktür dedim 5000. İlk şartım bu.
Enter'a tıklayalım. Doğru yanlışlar geldi. Şimdi bir yanına da eşittir diyelim. Şehri Ankara olacaktı demiştik. Şehir eşittir çift tırnak içerisinde Ankara diyelim. Enter'a tıklayalım. Bazı doğru yanlışlar geldi. Şimdi burada bakın 5000'den maaşı büyük ama Ankara'da yaşamıyor. Ya tam tersi durumlar da var. Ankara'da yaşıyor ama maaşı 5000 liradan büyük değil. Değil mi? Bunları böyle düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar Excel'de doğru ve yanlışlar aslında 0 ve 1 şeklinde temsil edilirler. 0 ve 1. Şimdi ben bunları 0 ve 1'e dönüştürebilirim. Nasıl dönüştüreceğim? Bunları 0 ve 1'e dönüştürmek için arkadaşlar ilginç bir formül var. S diye bir fonksiyon var. Bunu S fonksiyonunun şeyine kullanıyorum. S fonksiyonu arkadaşlar bu arada bunun gibi hani metinsel şeyleri ya da işte doğruları 1'e döndürüyor, yanlışları 0'a döndürüyor. İşte daha böyle tarih verisini başka bir şeye döndürüyor gibi böyle ilginç bir fonksiyon. Enter'a tıkladığım zaman arkadaşlar 0 ve 1'leri görüyoruz. Buraya da S'ye çevirelim. Arkada aslında arkadaşlar doğru ve yanlışlar 0 ve 1 şeklinde çevriliyor. Böyle çevirdim. Şimdi ben ne istiyorum? Şu ikisinin de aslında 1 olmasını istiyorum ki mesela burada şu örneğe baktığım zaman, şu satıra baktığım zaman hem Ankara hem 5000'den büyük şeyi maaşı 7000 lira alıyormuş. Buraya baktığım zaman Ankara'da yaşıyor ama maaşı 3000'den az, 5000'den az. Her iki şartta tutmuyor yani burada. O zaman arkadaşlar biz şunu yapıyoruz. Ben şunları çarparsam şu çarpı şu, hatta bunu madem dizilerden gidiyoruz, dizilerden gidelim. Şunu seçip arkadaşlar hashtag işareti koyarsam sonuna kadar alıyor. Çarpı diyorum, birim diyorum, hashtag koyuyorum, sonuna kadar alıyor. Şimdi ben bununla bunu çarparsam, yani 1 ile 1'i, 0 ile 0'ı, 1 ile 0'ı, 0 ile 1'i, 1 ile 0'ı, 0 ile 1'i böyle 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 çarpacağım. Enter düğmesine tıkladım arkadaşlar. Sadece birler ne olmuş olur arkadaşlar? Sadece bir içeren satırlar benim istediğim satırlar olur. Sadece bir içerleri ben şey yaparsam mesela burada 1 varmış bakın yine. Hem 5000'den büyük hem de Ankara'da yaşıyor. Mesela burada 1 varmış yine hem 5000'den büyük hem de Ankara'da yaşıyor. Baktığım zaman gerçekten de Ankara ve 9000 lira maaş alıyor. Yani arkadaşlar biz V operatörünü kullanmamız gerektiğinde birden fazla şart varken V bağlacını, V mantıksal sınamasını kullanmamız gerektiğinde iki diziyi birbiriyle çarpmamız gerekiyor. Burada çarptık ve sonucunda birleri tespit ettik. Yani hangi satırlara bizim işimize yarayacağını bulduk. İşte bu mantıktan yola çıkarak arkadaşlar, şimdi bunları silelim hep. Bu mantıktan yola çıkarak filtre formülünü de böyle şekillendireceğiz. Filtre formülünü çağırıyorum. Elde etmek istediğim dizi, sonuçta benim elde etmek istediğim dizi neresi? Şehir, birim ve isimler. O yüzden burayı seçtim. Burayı çoğaltabiliriz. Yani şurası seçebiliriz, şurayı seçebiliriz. İstediğimiz şeyi seçebiliriz. Şurayı seçelim. İstediğim yeri seçtikten sonra şimdi ekle argümanına geleceğiz arkadaşlar. İşte ekle argümanında biz ne yapıyoruz? Şartlarımızı koyacağız artık. Şartımız ne? Şehir sütununun eşittir Ankara olması Bu ilk şartım. Hata yaptım arkadaşlar. Enter'a tıkladım yanlışlıkla. Çift tırnağımı kapattım. Ve neydi? Maaşın 5000'den büyük olması. İşte bunu arkadaşlar. Öncelikle bunu bir güzel bir paranteze alalım şöyle. Çarpı diyoruz. Alt Enter'la aşağıya ineyim daha rahat görmeniz için. Hatta şunu da Alt Enter'la aşağı indireyim şöyle. Çarpı dedik. Yine parantez açıyorum. Maaşı büyüktür 5000'den. Parantezimi kapattım. Filtrenin parantezi kaldı. Onu da kapattım. Daha güzel görünmek için isterseniz yine Alt Enter diyebiliriz. Hatta şöyle bile yapabiliriz. Evet, gayet güzel. Nereyi istiyorum? Şehir ve isim sütunlarını istiyorum. Şehirden isme kadar olanlar, yani şehir, birim ve isim. Nasıl bir şartım var? Şehir sütunu Ankara'ya eşit olacak. Maaş sütunu da 5000'den büyük olacak. Enter'a tıkladığım zaman arkadaşlar istediğim bilgileri getirebiliyorum. İşte bunun esprisi de bu. Şöyle bir tüyo vereyim arkadaşlar. Filtre formülünde böyle dinamik bir formül olduğu için mesela yarın bugün dediğim gibi hani burada yeni bir Ankara ve işte maaşı 5000'den büyük bir personel gelirse buradaki tablo kendisi otomatik genişletecek ama tablo formatında tam gözükmüyor çünkü kenarlıklar yok. Kenarlıkları ben şöyle genelde ekliyorum, böyle filtre formülleri şey yaparsam, kurgularsam. Şöyle seçiyorum arkadaşlar şurayı. Sonra tam ekran modundan çıkıp giriş sekmesinden koşullu biçimlendirme diyorum. Hücre vurgulama kuralları. Diğer kurallar diyelim arkadaşlar. Burada hücre değeri değil de boşluk yoksa boşluk yoku seçiyorum. O zaman diyorum ki kenarlık, genelde gri kenarlık seçmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Burada tüm kenarlıkları atıyorum. Tamam diyorum. Tamam dedim ve bu şekilde değer olan yerlere kenarlık atayacağı için mesela buralara da yeni veriler geldiği zaman artık kenarlık atayacak. Mesela işte Salih Hocaoğlu gelmiş. Salih Hocaoğlu'nun maaşı 5000'den düşük olduğu için buraya gelmedi. Mesela Salih Hocaoğlu'nun en aşağıya eklediğimizi 6500 yapalım. Hemen yukarı gelecek. Salih Hocaoğlu geldi ve kenarlıklar da var artık. Bunun gibi yapılar kurgulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da anlattıktan sonra isterseniz üçüncü örneğime geçelim. Arkadaşlar üçüncü örneğimde ise şöyle bir şey istiyoruz. Maaşı 5000'den büyük olan ya da Ankara'da görev yapan kişilerin buradaki sütun başlıklarını istiyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek.
Bir kimsenin maaşı 5000 liradan büyükse bunları dahil edeceğiz bir kere. Bunun yanında şehri Ankara'da olanları da dahil edeceğiz. Şimdi bu şöyle olabilir. Şehri Ankara'dır ve 7000 lira maaş alıyordur. Şehri Ankara'dır ve 3000 lira maaş alıyordur. Bunların ikisini de dahil edeceğiz demek bu. Ya da tam tersi senaryo. Maaşı 7000 liradır, İzmir'de yaşıyordur. Bunu da dahil edeceğiz. Çünkü bir tane şart tutuyor. Burada şartlardan bir tanesini tutması benim buraya dahil etmem için yeterli. Yani burada daha çok satır gelecek arkadaşlar. Bu da ya da ya da veya işte İngilizce'de or mantığı ya da Excel'deki ya da mantığıyla biz bir filtreleme yapmak istersek, bir tablo oluşturmak istersek nasıl ilerleyeceğimizi gösteriyor. Şimdi burada aynı mantıkta göstermek istiyorum şeyi, ya da mantığını nasıl kurguluyoruz. Eşittir diyorum arkadaşlar. S fonksiyonunu anlatmıştım. S'yi koyuyorum başa. Şehir diyorum eşittir Ankara. Çift tırnağımı kapatıp bunu da kapattım. Hemen yanına da eşittir diyorum. S işte maaşı büyüktür 5000 diyorum. Parantezi kapatıp Enter'a tıklıyorum. Şimdi burada yine bir sıfırlar var. Ama mesela burada 1 ve sıfırlar da var. Ben bunu da artık dahil edeceğim. Çünkü şartlardan birinin tutması yeterli benim için. O şeyi almak için. O satırı dahil etmek için. Burada mesela şartlardan biri, burada da şartlardan biri, burada şartlardan mesela her ikisi de tutmuş. Önemli değil. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Bunu da arkadaşlar şöyle çözüyoruz. Çarpı değil de biz bunları toplattığımız zaman nasıl çıktılar elde ediyoruz? Bakalım, eşittir diyorum. Burayı seçtim. Hashtag dedim. Hashtag arkadaşlar bunun sonuna kadar al demek. Bu şeyin sonuna kadar al. Bakın gidiyor, sonuna kadar alıyor. Buraya kadar aldı. Artı diyorum arkadaşlar. Yani ya da mantığında artıyı kullanıyoruz. Bunu seçtim. Hashtag işareti koydum. Sonuna kadar seçti. Enter tıkladım arkadaşlar. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? 1'e 1 tutanlar eyvallah. Çok güzel. Ya bizim istediğimiz bir tanesi bile tutması benim için yeterliydi. Burada her ikisi de tutuyor. Çok güzel. 2 oluyor toplattığımız zaman. Anca arkadaşlar sıfırlar, ben sıfırları hariç tutacağım ya. Ya da sıfırdan büyükleri dahil edeceğim ya.
Burada işte mantık tutuyor arkadaşlar. 0 olanları hariç tut filtreden, 0 olmayanları 1, 2, 1 veya 2 olabilir. 3 de olabilir. Belki hani 3 şey olabilir. 3 şart da koyabiliriz biz. 3 olur, 1 olur, 2 olur ya da mantığından bahsediyorum. 0 olanları hariç tutacaksın. Diğer her şeyi benim önüme getireceksin demek oluyor arkadaşlar. Ve ben aslında şuradaki şeyleri dikkate alıyorum. Her iki seriyi toplayarak böyle bir filtreleme yapıyorum. Burayı silelim şimdi arkadaşlar. Eşittir dedim. Filtre fonksiyonunu çağırdım. Nereye istiyorum? Şehir, birim, isim, maaşa kadar. Şehir, birim, isim, maaşa kadar. Hepsini istiyormuşum. Noktayı koydum. Alt enter tıkladım arkadaşlar. Daha temiz bir kod yazmak için. Şimdi de filtrelerimi koyacağım. Şehir. Evet, böyle ilk başta bazen şey yapıyor. İlla ki bazen yanına yazmak gerekiyor şeyi. O yüzden değer hatası aldık. Şimdi şehir sütunu arkadaşlar eşittir Ankara olacak. Parantez içerisine alıyorum bu şeyi. Şuraya da gelip parantez içerisine alıyorum. İşte şimdi alt enter yapabiliriz. Şimdi kızmayacak bize. Artı diyorum arkadaşlar. Parantezimi açıyorum. Neydi ikinci şeyimiz? 5000'den büyük olacak. Maaşı büyüktür 5000'den. Parantezimi kapatıyorum ve arkadaşlar işimiz bitti. Filtrenin parantezi de burada kapalı. Enter'a tıkladığım zaman istediğim yapıyı arkadaşlar şöyle genişletelim sütunları. İstediğim yapıyı ben elde edebilirim. Doğum tarihleri böyle geldi. Çünkü veri biçimlendirmesi böyle. Kontrol 1'e tıklayarak tarih olarak biçimlendirebiliriz burayı istersek. Yani arkadaşlar filtre formülü bizim ana tablomuzdan daha küçük tablocuklar elde etmemizi sağlayan çok güzel bir, çok verimli bir formül. Burada dediğim gibi üçüncü şart falan da koyabiliriz. Yani mesela buna değil de V, şöyle gizlemiştim bunları göstereyim. V mantığıyla bağladığımız şeyde bir üçüncüsünü daha ekleyeyim. Mesela birimi bilişim olanlar diyeyim. Buraya geldim arkadaşlar. Bir çarpı daha koyacağım. Parantezi açacağım. Diyeceğim ki birim sütununu seçtim. Eşittir bilişim olanlar. Şöyle parantezi de kapattım. Burada arkadaşlar bunu aşağı alalım. Alt enter. Bunu da aşağı alalım.
Evet. 3 tane şartım var bakın. Ankara olacak, Ankara'da yaşayacak, maaşı 5000'den yüksek olacak ve bilişim departmanında çalışacak. Hepsine çarpı koyduğum zaman ne oluyor? V mantığıyla bağlanıyor. Enter düğmesi tıkladığım zaman artık daha konsolide, daha çok filtrem olduğu için daha az satır geldi karşıma. Bu şekilde arkadaşlar. Yani çarpı V mantığı artı da ya da mantığı ya da veya mantığı diye biliyoruz arkadaşlar. Direkt yalın halinde göstermiş oldum. Peki son argümanı da öğrenelim. Filtrenin son argümanı. Burada arkadaşlar diyelim ki ben dedim ki şehri Ankara'ya eşit olanlar dedim. Burada sıralama yapmışız. Sıralamayı şimdilik bertaraf edelim. Şöyle sadece filtre formülünü görmüş olalım. Şehri Ankara olanlar değil de diyelim ki burada hiç olmayan bir şehir. Trabzon var mıymış? Varmış. Kars olsun mesela. Ve arkadaşlar son argümanına da diyorum ki boşsa çift tırnak içerisinde bulunamadı mesela, bulunamadı diye bir şey çıktı üretebilirim. Yani bu şu demek. Şehir sütununda Kars değeri bulunmuyor hiçbir personelde. Yani şehir sütununda Kars değeri geçmiyor hiçbir yerde demek. Zaten onu yapacak şimdi. Enter düğmesi tıkladığımız arkadaşlar bulunamadı değerini döndürüyor. Hata almaktan daha iyi bir senaryo. Yani Kars dedik, Enter tıkladık. Hesaplı hatası almaktan daha iyi bir senaryo. Ctrl Z'ye tıkladım. Üçüncü argüman arkadaşlar bu işe yarıyor. Eğer ki sen kendi filtrelerinde bir sorun varsa, yanlış yazıldıysa veya gerçekten de yoksa, yani şöyle bir senaryo olabilir. Zamanında tabloda vardır Kars'ta yaşayan bir personel ya da Karslı ya da Kars'taki şubede yaşayan bir personel vardır ama sonradan Kars şubesini iptal etmişsinizdir. Şey olur. Sonra burası ne olur? Zamanında burada bir tane personel ismi görünür. Ama siz onu sildiğiniz için sonra bulunamadı yazsın isteyebilirsiniz gibi senaryolar olabilir arkadaşlar. Burada bu son argüman da bu işe yarıyor. Boşsa, yani hiçbir değer döndürmüyorsa senin yaptığın filtre burada diyor değerli arkadaşlar. Peki toparlamak gerekirse arkadaşlar bugün filtre formülünü detaylı bir şekilde gördük. Filtre formülünü başka formüllerle birleştirerek çok güzel çıktılar elde edebilirsiniz. Eğer desktop'ta, yani masa üstünde Microsoft 365 versiyonu kullanmıyorsanız web ortamında filtre formülünü çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ücretsiz versiyonlarda açık bu formül. Ben Salih Hocaoğlu arkadaşlar. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.